Ya öğrencilerimizi okul gezisiyle Çanakkale'ye götürüyorlar. Rehber adı altında tarikatçı, turikatçı heriflere anlattırıyorlar. Çanakkale Savaşı'nı evliyalar sayesinde kazandığımızı anlatıyorlar. Tam kaybedeceğimiz sırada işte Çanakkale'yi bir bulut kaplamış, o buluttan evliyalar çıkmış falan. İngilizler o evliyaları aslanlar şeklinde görmüş. Aslanlardan kaçarak bunu anlatıyor. yüz on yıl önce Mustafa Kemal sayesinde yazılan Çanakkale destanını yüz on yıl sonra hiç utanmadan Mustafa Kemal'siz anlamaya çalışıyor. Çanakkale zaferi ve şehitleri anma gününde on binlerce evladımızı şehit eden terörist başına kurucu önder diyor. Şehitleri anma gününde şehitlerimize ve şehit ailelerine işte bunu reva görüyor. Çanakkale'yi geçemeyenler sarayın basiretsizliğiyle mermi sıkmadan İstanbul'u işgal etmiş. Tarih farklı bir versiyonla tekerrür ediyor. Bu ülkeye yıllarca terörle kan kusturup başaramayanlar ya sarayın hoşgörüsüyle adeta devletin ortağı haline getiriyor. Dolayısıyla bu mini Çanakkale belgeselini geleceğe dair umudumuz olan gençlerimize seslenerek bitirmek istiyorum. Değerli gençler, gözlerinizi açın. Tarihimizin gerçeklerine sahip çıkın. Mustafa Kemal'e saldıranlara karşı çıkın. Akıldan, bilimden, liyakattan yana olun. Bu tarikat cemaat zır cahil atmosferiyle karşı devrimle mücadele edecek şekilde kendinizi donanımlı hale getirin. Hamaseti boş verin. Biz Çanakkale'yi hamasetle değil, Mustafa Kemal'in liyakatiyle kazanırız. Biat kültürünün esiri olmayın. Mustafa Kemal'in askeri olmakla gurur duyun.